İzlanda, sadece 361 nüfusu ile dünyanın en seyrek nüfuslu yerlerinden biri. Bu özellikleriyle eşsiz bir ada ülkesi olarak parlıyor. Hayal edin, bu kadar az insanın yaşadığı bir yer, doğal güzellikleriyle dolu ve keşfedilmeyi bekliyor. Ve işte burada harika bir şey daha var. İzlanda, hiç asker bulundurmayan ve polisin silah taşımadığı bir ülke. Bu durum, halkın huzur içinde yaşamını destekliyor. Kendinizi güvende hissetmek, adeta bir süper güç gibi değil mi? İzlanda'nın keşfi ise Vikingler sayesinde gerçekleşti. İlk yerleşimcilerin adaya 874 yılında gelmesiyle birlikte, zengin bir kültürel geçmişin temelleri atıldı. Bu, tarihin bir parçası, cesur Viking ruhunun hikayesini dinlemeye ne dersiniz? İzlanda, 200'den fazla yanardağ ile volkanik bir cennet. Bu harika doğa olayları, yeraltındaki sıcak su kaynaklarıyla enerji üretiminde kullanılıyor. Yani, doğanın gücü sayesinde